Kıymetli dostlar, yeni bir bölümümüze, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Devam ediyoruz hız kesmeden Apex'e güzel güzel ilerliyoruz. Bir iki sıkıntıdan sonra inşallah tekrar rayına oturduk. Kanalımız kapandı yani, ne yapalım. Sponsorumuz Cipi'nden indirimli, güvenli ve komisyonsuz hep alabilirsiniz. Aynı zamanda Metin 2'ye kayıt olmak istiyorsanız linkler aşağıdan, oradan kayıt olursanız, oradan hep alırsanız çok makbule olur.
Hadi başlasın.
Arkadaşlar kaskımızı halledemedik. 1 saniye buzun gücü yeterli değil. 50 STR 4 saniye buzun gücü hissediyorum. Büyülü STR. Büyülü STR hiçbir işimize yaramaz. Kanama. Hayır, o da kalsın. Max HP. Toprağın direnci. Hayır. Max HP SP. 4 saniye ateşin direnci. Ya bir tane de erken gel artık. Yani lütfen bir 6-7 de yormasın. Birazcık erken gelsin. Birinci eklenen bu oldu. Şimşek 15 oldu. Birazcık gelsin artık. Yani bu 6-7 şansım bu sunucuda gerçekten çok zayıf. Yani biraz bir şeyler olsa mı? Düşük rütbe kötü değil ama tek başına yaramaz. Abi neredesin STR gülüm? Neredesin gülüm? Gülüm neredesin STR? Güzel STR. Neredesin abim benim, canım abim? Bak elmas yaptım, keyfim yerinde, yapma. Yapma oyunu. Burayla gelmen lazım. Ya burayla gelmen lazım ama. Ya burayla gelmen lazım. Ayıp ediyorsun ya. Bak. Kusura bakma. Ya bu da ya. Olsun bakalım. Böyle geldi. Arkadaşlar oyunda takas yapmayı en sevdiğim isimlerden biri olan Tarkan abimle yine bir takas yapıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi 5 Efsun sade bir Zodiac yelpaze veriyorum Tarkan abiye. Arkadaşlar böyle bir yelpaze alıyorum. Bunun yelpazede en çok bizi tavlayan şey 15 şimşek gücü arkadaşlar. Tarkan abiyle bazen takas yaparken biraz zarar edersin. Bazen de çok kar edersin. Özel bir adamdır takaslarda. Dostlar ejder farmımızı bırakmıyoruz. Beyaz inci 20M. Beyaz inci 20M olduğu için ejder farmı güzel bir farm. İki kere pardon. Aynen iki kere yan katmadı. Diğer hepsinde yan kattı arkadaşlar. Ve iki kere de seviye 2 patladı. En iyi seviye değil ama ikinci seviye patladı. Yani 25M'den içeri toplam 50M'lik patlama yaşandı. Hani güzel, iyi kötü bir yank da aldık. Onu da söyleyeyim. Toplam herhalde 1 won 20M kadar yerden bir yank aldık. Bunun yanı sıra sandıklarımızı da size gösteriyorum. Sandıkları açmıyoruz zaten artık. Şöyle güzel bir Beren Sato sandığımız var. Aman şunu unutmayayım. YouTube'un benim başımın etini yer Halim sandık unuttun diye. Başımın etini yer Halim sandık kaldı diye. Onu unutmayalım. Şöyle bir de lootumuz var. Maşallah diyelim efendim. Sürgündeki işimiz bitti. Alicim bu ne? Kusursuz bir elmas. Ticarette kabule basıyor.
Arkadaşlar çift beç büyü STR elmas donate bir şey değil. Takaslıyoruz. Biz bu elmasımızı alıyoruz arkadaşlar. Şamanımıza takıyoruz ve bir gecede 4 saatte 3-4 saatte şamanımıza 3 baba kusursuzu takmış bulunuyoruz ve safir belki anahtarlık bir şaman için en elit kusursuz safir. Peki Ali'cim biz ne yapacağız? Biz de bu kardeşimize bir şeyler vereceğiz mi? Tabii ki. Tabii ki vereceğiz. Arkadaşlar 10x'te gördüğünüz gibi böyle bir çarımız var bizim. 10x'teki çarımızın kerpeten yükümlülüğü, kerpeten çözümü kardeşimize, takas yaptığımız kardeşimizde kerpeten geldikçe almaya çalışacağız. İnşallah bir sıkıntı yaşamadan rahat bir şekilde alırız. Elmasa karşılık kusursuz yakut ve kusursuz elmas veriyoruz. Bizimki büyü STR'siz. Safir dedin diye chatte çok düzeltiyorlar. Kusura bakmasınlar. Elmas aldık. Apex'te şamanımıza monteleyeceğiz. Elmasımızı çift beç büyü STR en güzeli. Elmas ve Yakut'u da kendisine teslim edeceğiz. Biraz tabi bir süreç var orada. Kendisini not aldık Twitch'ten, oradan buradan notumuzu aldık. Kerpeten olarak ona teslim edeceğiz. Arkadaşlar diğer kalan 5 simyanın bir önemi yok. Onu da burada yapalım. Bunlar zaten dandik simyalar. Grena'yı en son sokayım. Çıktı. Yandı. Yandı. Çıktı. Yandı. Keşke o da çıksaydı. Safirimiz de güzel bir parça. Bu da çift şaman. Güzel olur. Grena'nın yanması kötü oldu. Ametist de çıktı. Bunlar da yine küçük takaslarda kullanırım. Elmas ve Yakut da dediğim gibi kardeşimizi bekliyor. O kardeşimize teslim edeceğiz. Kerpeten yükümlülüğü onun. 10x tamamen bitmiştir dostlar. 10x tamamen bitmiştir. Ali'cim daha 10x'te suramız var. Doğru var. Onun 12 ort 2 metin 25 yemiş mo bandı vardı. Bütün itemleri de elitti. Bitmiyor ya. Bitmiyor. Anasını satayım. Bitmiyor. Ziyan ede de bitiremiyorum şu paraları. <laughs> Hayırlı olsun takasımız. Evet arkadaşlar. Elmas bizle birlikte Lucifer'a geliyor. Bizle birlikte Lucifer'a gelen parçalardan birisi. 10x bizi çok boostladı. Çok güçlendirdi. Çok feci bir hale getirdi gerçekten. 10x'e de buradan teşekkürlerimi sunuyorum. 10x'teki şamanımız Alessa'da full bir char dizdi. Lucifer'a gidecek. Abartısı söylüyorum, direkt full char dizdi. Artı 13 çanlı falan. Yan itemleriyle Apex'i muasır medeniyetler seviyesine geçirip Ruby Charon'da, bakın takasın gücünü söylüyorum. Ruby Charon'da böyle bir itemimiz olmasını sağladı ve hala burada bir sürü yeni şeye gebe kıymetli dostlar. Bir günde iki kusursuz yetmez.
3 olsun. Yanmasan iyiydi lan. Parlak elmas 20 wondun ya. Yanmasan iyiydi oğlum ya sen. Biraz üzdün. Neyse, yerine çok daha güzel bir ürün geliyor. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi bu çarı bu elması taktığımız için bece çevireceğim. Zodiac yelpazeyi de yaklaşık 1,5 saat önce aldık. Zodiac yelpazenin efsununu bir 15 bec üstü bir şey lazım. Onunla uğraşacağız. İnşallah halledebiliriz efendim. Keyifliyiz, mutluyuz. Çok güzel bir şaman götürmeye hani yarısını tamamladık diyebilirim. Arkadaşlar şamanla biraz muhabbet ettik. Yelpazeni sen mi yapacağım dedi. Yelpazeni sen mi yapacağım dedim. O da evet dedi. Ben yapacağım dedi yelpazemi. Arkadaşlar bağlı efsunla bet çok iyi gelir. Çok uzatmayacağım. Hızlı hızlı atacağım arkadaşlar. İstediğimiz 15 beç üstü bir şey. Hadi bakalım. Çok uzatırsam bu efsun bitmez. Ort istemiyoruz. Bunu da söyleyeyim. Yani ortla 11 beç. 11 beç 10 şeytan 3 yarı. Olmaz efendim. 11 beç bizi kesmez. 11 beç bizi kesmez. Bize bir tık daha arsız bir beç lazım. 7 beç mesela asla kesmez. İtem böyle çok yeri değişiyor ya. Çok yeri değişiyor itemin. Niye öyle oluyor? Onu bilmiyorum niye öyle olduğunu. Neyse çok oyalamayayım. Saat de biraz geç oldu. Şu an Twitch'te canlı yayındayız. Subatonumuzun hala 60 saat civarı bir süresi var. 7 beç görüyorum yine. Hadi oğlum bir 21 beç. Çok inandım ya 21 beç'e. Bir 21 beç be. 10 beç. 5 kritik 10 şeytan. Pardon 6 şeytan. Özür diliyorum. 15 yetmez. Birazcık daha canlı bir beç görelim. Birazcık daha bir 15 daha geldi. 15 yetmez güzel oyunum. Yetmez bal oyunum. Hadi oğlum güzel bir bece patlaması. Güzel bir beç patlaması istiyoruz. 14 beç. 14 beç. <laughs> Bir Twitch'imle bir küçük bir konuşma yapmam lazım. Çok da kolay bir becde değil ama yanları berbat. Arkadaşlar Twitch chatimin de söylediği gibi poşet geç geçilir geç gibi söylemlerde bulundular. Orada burada patron onlar. Bu kadar insan geç dediyse geçiyorum. İnşallah pişman olmayız. Hani iyi kötü dedim bizi götürür mü? Ama şunu söylediler. Şu çok mantıklı geldi. Alicim hani 16 olsa en azından güzel kuşak olur. Hani güzel kuşak da olmaz Alim şeklinde bir söylem oldu. O da açıkçası biraz içime sindi. Çünkü bu itemden hani güzel de bir kuşak olmasını bir yerde talep edebilirsin. O da olmadığı için biraz vazgeçtik gibi oldu dostlar. Hani onu da belirteyim. Son bağlılarımız. Hadi oğlum yap bir sürpriz. Yap bir sürpriz güzel oyunum. Başımıza iş almayalım. Burada bize güzel bir sürprizle bize. Bizi güzel bir sürprizle. Şöyle bir 18 beç mesela. 18 beç çok lezzetli olur. Eksi 3 beç değil de daha böyle güzel bir beç gibi bir şey olmaz mı?
6 bece oldu. 6 bece yine artı bir beceridir arkadaşlar. Skill attığımızda becimizi daha hani olumlu bir beç hasarı. 6. Hani %6 daha fazla beç vuracağız. Arkadaşlar ortak elmas denediğimiz ortimizde elmas ortak denemiştik. Beç hasarına karşı koyma gelen o ortimizin ritüeli varmış. Alicim dedi bir eşyaları alsana dedi ya. Bir dedi alsana dedi. Ay taşı 4 won. Sandukamız zaten hala hazırda vardı. 10 tane de mor parça aldım bu arada ayakkabı için. Onu da belirteyim. Mor parça aldım. Ayakkabı yine koyacağım. Dün yakmıştı bir kere. İnşallah bugün yakmaz. Sonucu söyleyeceğim size. Dostlar bir tane kötü bir emot attı bize. Maalesef oranımız 8'de kalmış. Kendisine teşekkür ediyorum Ortim'e. Beraber elmas denedik. Elmaslarımızı da satacağız. Şimdi elmas tamamen ekstraya girdi. Elmas tamamen ekstraya girdiği için ben bu elması bu çara mı taksam lan? Orti'yi bir ikna edeyim mi? Lan elması bu çara mı taksak? Yakışır ha. Efendim yine Oçağı Tapınağı'ndayız. Oçağı Tapınağı'nda toplayan petimiz ile bırakıyoruz. Çok fazla verimli ürün toplamıyor arkadaşlar ama işte sağlam ip gri boya, sağlam ip gri boya diyorum. Sağlam ip mitril bizim işimize yarayan ürünler. Bu arada petimiz 70 olur dedim topladığımız ürünlerle. Petimiz 70 olmayacak mı burayla? Petimiz de bu arada işte böyle bu oçağı da maçağı da kasarak petimiz de bayağı bir ilerledi. Daha zaten yaşı 15. Ben bu peti Allah'ın izniyle her türlü hallederim yani, bir sıkıntı yok. Ama pet 70 olmayacak mı abi bu mamalarla? Petin 70'teki size statlarını göstereyim diyordum. Burada bir siyam artı 5 var. Yapar mı burası? Mutluluk 3 var. Dur bakayım. 70 olunca artışını görün istediydim de. Artışını göremediniz arkadaşlar. Göremediniz. Yetmedi. Yetmedi. Ha oldu. Kaçtı? 9.1 diye hesaplıyordum. 9.2 oldu. Demek ki bir tık iyi artmış. Bu zaten 80 falan oldu mu? 10 falan EP'si olacak. Güzel bir pet olacak. Şimdi ölelim, şehre gidelim. Gündelik işlemlerimizi yapalım. Okey setimiz ne kadar olmuş? 35 set olmuş. Mitrilimiz 22, gri boyamız 19. Sağlam iplerim nerede? Sağlam iplerimi niye göremiyorum? Benim gözüm kör mü? 24 tane de sağlam ipimiz olmuş. Hadi güle güle uçağa. Günlük işlerle başlayalım. Dedeme bir emanetimiz vardı. Dedem ayıp ediyorsun ama. Yani %70'de 2 gündür çok ayıp ediyorsun bize. Yani onu belirteyim. Zaten Nesne Marketimiz çok güzel çalışmıyor oyunda. Lütfen dedeciğim bunları yapma. Rica ediyorum sana. Nesnemiz çok sıkıntılı 3-4 gündür. Onu %70'le koymak için yarım saat uğraştım. Bu ateş ayakkabısını %70'le koymak için yarım saat uğraştım ve yanmış.
Ay dostlarım, çanım orada açık kalmış. Bir saniye ekranda. Ekranda benim Lucifer'a geçecek çanım ekranda kalmış, pardon. Yanlışlıkla kaldı çan ekranda. <laughs> Çan yanlışlıkla kaldı da arkadaşlar, onu ekrandan kaldıralım. Suramızla ilgili bir hemen güncelleme. Suramıza at skill'i geldi. Onun bilgisini de vereyim. Suramıza at skill'i geldi şamanımıza. Hep sura diyorum şamanımıza. Benim böyle dilim dönmüyor. Benim dilim dönmez. Benim dilim dönmez. Bir çarın bir simyalara bakmaya girdim. Keyfimi arttırmak için. Şu safire bakıyorum da ne kadar güzel. Elmasa bakıyorum, çok çok güzel. Şu çardan çıkalım şimdi, şamana girelim. Bu çara bir kendimi keyfimi arttırmaya girdim. Keyfimi arttırmaya giriyorum şamana. Dede %70 ile biraz daha yakarsan ağır sövüş geliyor sana. Ya Rabbi şükür. Direkt 50 STR ekle de uğraştırma bizi. Şaşardım da. Bazen his gelir. Bazen his gelir. Alim ne hissi? Allah gözüktü ya. Lan ne hissi geldi gözüktü ya. Ne hissi geldiğini anladınız mı? Arkadaşlar hayırlı olsun. Oran işini bitirelim de. Daha şamanımızın yelpazeyi 9 yapacağım. Ora aradan çıkaralım. Daha çünkü şamanımızın yelpaze var. Ora abi aradan çıkarayım, ne dersiniz ha? Hadi hayırlı olsun. Ete. Metal çöp ya. Dede. Nesne açılmıyor. Kulağını işitiyor mu buradan uzakta? Eo dede. Nesne açılmıyor. 6-7'yi direkt ekle. STR'yi ekle direkt. Senin ananı avradını kayacağım yakında ha. Lan 4 kere %70'de koydum, bir tanesi geçti ha. Bir de STR istiyorsun. Köpek soyundan. İtolit. Ambur köpek. Dede artık rica ediyoruz. 5'te 1 yapma. Ya Rabbi şükür. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var. Üzerinize afiyet. Nesneye hala giremiyoruz. Nesne çok kötü. Tek umudum bu küçük kutsama. Benim umutlar işte. Dostlar kerpetenleri de aldık. Dediğim gibi kerpetenler bizde değildi. Takas yaptığımız kardeşimizdeydi bunun sorumluluğu. Ve Onyx'teki çarımızı tamamıyla bitiriyoruz. Yakut'u söktük önce. Şimdi de elması sökeceğiz. Elması da söktük arkadaşlar. Bunları kardeşimize teslim edeceğim. Bunu da çıkarttıktan sonra artık Onyx'te işimiz bitiyor. Sadece burada bir Mikosafirim kaldı. Bir de şu zımbırtım kaldı. Bunları da takaslarım illaki bir yerle. Onyx'i tamamen bitirdik. İlk defa böyle full artı full bir çarı bitiriyorum. Dostlar ateşi neyse büyü STR okey de kaskta değil la. Kaskta büyü STR okey değil. Bozuyor.
Hadi bir güzel bir STR. Hadi güzel bir STR oğlum. Hadi oğlum, çok ihtiyacım var. Hadi oğlum. 5. Buzun gücü. Buzun gücü artı STR. Evet. Karanlığın direnci. Zehirleme 3. 50 EP 50 SP. Zehre koyma. İşte bu ya. Buna çok ihtiyacım vardı. Buna vallahi çok ihtiyacım vardı. Oh be abi. Sonunda bir şeyler be. Ya sonunda bir şeyler be abim be. Ya ya Rabbi şükür ya. Kıymetli dostlar, yeni bir günden günaydın size, durum raporu veriyorum. Dün çarı efendim ormana bırakmıştım. Farklılık yapıp bir ormana bırakayım dedim çarı. Ve ormana arkadaşlar dün çarı bıraktığım yer neresiydi göstereceğim size. Çarı nereye kadar getirmişler ormanda bakın. Burada değildim. Burada değildim. Arkadaşlar buralarda değildim. Burada değildim. İnanır mısınız? Burada da değildim arkadaşlar. İnanır mısınız? Buralarda da ormanda, buralarda da değildim. Evet arkadaşlar buralardaydım. Yani çar buralarda otodaydı. Ve çarı nasıl oraya getirdiler bilmiyorum. Ve <clears throat> ormanda ne level kasabilmişiz ne okey kasabilmişiz. 40 set vardı, 10 set kasabilmişiz. O çağ tapınağı daha iyi gözüküyor. Burada ekstra ne çıktı? Yani ekstrası da yok abi. Hani o yüzden burayı eliyoruz. Kötü diyoruz. Petimizi besliyoruz. Yola devam ediyoruz. Sunucu gerçekten çok kalabalık. Dostlar güne Jotun'la başladık efendim. Bırakın lan beni. Sandıklarımı alacağım. Bırakın. Bırakın beni. Güne Jotun'la başladık arkadaşlar. Bugün güzel bir farm günü düşünüyorum da birazdan herhalde oyun atacak beni. Şeyler herkes öldü. Oğlum vallahi alamıyorum ya. Lan bırakın beni. Heh. Yerde Jotun sandığı kalırsa ne yapacağım? Lan bırakın beni. Ya kayıt gireceğiz diye. Kayıt gireceğiz diye kaldık. Ölemedim de. Lan bıraksanıza. Lan büyük beceriksizlik oldu. Komik oldu biraz. Aldım ama. Ölebilecek miyim? Ölemezsem büyük kötü. Ölemezsem büyük rezillik. Öldürün beni çabuk. Öldüm iyi. Hala sürem yetmeyebilir. Kriz geçirdik gerçekten. Biraz rahatsız oldu. Sandıklarımızı şimdi paylaştıralım. Bakalım bir ay taşı çıkarabileceğiz mi sonunda? Jotun'umuz kaç tane? Bagjanamumuz kaç tane? Ona bakıyoruz hemen. Jotun'umuz bir tane eksik gibi gözüküyor. Yo değil mi? Bir tane eksik. Dice atalım abi. 12 attık. Herhalde en düşük biz atarız arkadaşlar. 12'den daha düşük atan olmaz herhalde. 77, 99, 79 yani. Bir de çok iddialı büyük attılar. Tamam, bizim dışımızda herkes tam aldı. Maalesef eksik sandık aldık ama hiç belli olmaz. Artık orağımızı 9 yapan ay taşını alabilir miyim?
Orağımızı 9 yapan ay taşı veyahut Titan dioksit. Güzel. Hoş geldin abi. Bir de ay taşı alayım. Güzel bir tur olsun. Titan dioksit iyi gider. Daha yelpaze basacağız. Bir de ay taşı alırsam gerçekten çok sevineceğim. Artık Jotun sandıkları toparlasın. Bir güzel üründen fazlasını alabilelim. Ya bir güzel ürüne de tavım da bir güzel ürün aldık arkadaşlar. Titan dioksit aldık. İşime gelir ya. Sıfırdan iyidir. Titan dioksit. Bu yelpazemizi basacak. Evet. Yelpazemize de efsun atalım. Buna da bec getireyim. Yelpazeyi madem andıysak bu yelpazeyi bir halledelim abi. Yelpazeye bir 18 beceri mesela. Jotun'da hiç herhalde efsun atmadım. Bu Jotun'un bir kısmetine bakalım. Ormandayken bec gelir derler. 11 beceri. 11 beceri yetersiz arkadaşlar. En az bir 16 beceri olması lazım ki hani kuşak da olsun. Maalesef öyle bir durum var. Hani kuşak da olması lazım. 10 ortalama 10 delici. 7 beceri. 3 beceri. Hadi abicim. 31 ort. Ort değil bec istiyoruz bu sefer ya. Yani 31 ort değil de bec istiyoruz. 6 beceri. 1 beceri. Bu şeyde 10x'te kolay mı gelmişti beceri? Yok, zor gelmişti ya. 10x'te de beceriyi zor getirebilmiştik. Aslında ort dizmek istiyordum ben burada çarı da. Yine 32 ort geldi. 8 zeka. <laughs> Yani ben aslında ort dizmek istiyordum çarı da arkadaşlar. Şimdi elmas melmas takınca hani çarın rotası değişti. Tekrar bece çevirdik çarı. Yani ne yapalım? Yankı da var. Hidra midra keseriz becle diye düşünüyorum. Fakat 11 bec mi gördük en iyi? 11 5 gördük en iyi. Biraz da Twitch özel atayım. Belki gelir. Ali'cim bayağı bir çiçeğin birikmiş. Senden bal mı yapsak? Böyle bal şakası yaptım bir tane. Arkadaşlar şimdi şey plan. Razador'da çar kasmak. Şamanımız hala 100 level. Ve ormanın hani doluluğunu Jotun'larda Yuko keserken, ormanda takılırken biraz görmüşsünüzdür. Razador'da bir deneyeceğiz. Bakalım ne kadar kasıyor. Ben lider artı çıkaracağım abi. Lider artıyla birlikte şamanımızı da full XP'ye getirip ne kadar kastığına bakacağız. Ben de merak ediyorum. İnşallah güzel kasıyoruz. Ben size bilgiyi vereceğim. Mat taşında yarım saatte şu kadar şu kadar kastık diye ben size bilgi veririm. Hazırlıklarımızı yapalım ve Razador'umuza gidelim efendim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiysen bir beğeni, bir de abonelik yazar. Kendine dikkat et, sağlıcakla kal.